Merhaba, bu videoda sizlere ZWCAD içerisinde Rotate yani döndürme komutundan bahsedeceğim. Move komutunun altında bulunan Rotate komutunu kullanarak ekranımızda bulunan herhangi bir şekli bulunduğu konumdan itibaren istediğimiz bir açıya doğru döndürebiliyoruz. Burada nesneyi seçtikten sonra Enter tuşuna basıyoruz. Tabii ki Modify komutlarının en önemli özelliği nesneyi seç ve Enter tuşuna bas. Select Object'ten kurtulduktan sonra döndürme yapabilmek için bir referans noktasına ihtiyacımız var. Ben bunu parçamın köşe noktasından itibaren seçiyorum. F8 tuşuna bastıktan sonra bakın burada mouse'umu hareket ettirdiğimde parçanın dönüş açısı ve değerlerini görüntüleyebiliyorum. Buradan 15 yazıp Enter tuşuna bastığımda bu noktadan itibaren referansım boyunca 15 derece hareketle parçamı döndürmüş oldum. Burada Rotate komutunu kullanırken tutacağınız referans noktası önemli. Örneğin şuradan bir yerden tutacak olursam bakın döndürme işlemi buradan gerçekleşecek. Yani 15 dereceyi buradan vererek yatayla bir döndürme açısı yaptırmış oluyoruz. Geri alalım. Bakın bir döndürme işlemi için şöyle bir eksenimiz olduğunu düşünecek olursanız. Şöyle artı şeklinde çizeyim, şu kenara olsun. Bakın buradan itibaren şu parçayı yukarıya doğru döndürdüğümde burası 90 dereceye doğru hareket eden bir bölüm olacak. Burası 90 derece, daha sonra 180 dereceye doğru gelen kısım ve 270 gibi ve sonra 360'a tekrar dönen bir döngü içerisindeki bir alandan bahsediyoruz aslında. Bunu ilk dersimizde konuşmuştuk. Dolayısıyla rotate komutuna girdikten sonra parçalarımızı seçtik ve buradan itibaren bir tutuş noktası belirleyip hareket ettirdiğimizde göreceğiniz üzere bakın 150 dereceye geldi. Bu 180'i geçtik. Aşağı doğru 270'e kadar geldik. Böyle açılar girerek parçanızı döndürebilirsiniz. Örneğin 230 yazıp Enter tuşuna bastığımda gördüğünüz üzere bu noktadan döndürme işlemi gerçekleştirilmiş oldu. Bahsettiğim gibi döndürme noktasını seçmek bizim için önemli. Parça üzerinden de seçebilirsiniz ya da başka bir referans noktasını kullanarak da döndürme merkezini belirleyebilirsiniz. Buradan döndürme işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Rotate komutuna Home tab altında Modify panelinden erişebileceğiniz gibi komut satırına RO yazarak da Rotate komutunu çalıştırabilirsiniz. Daha sonra döndürme işlemi için bir referans noktası belirleyip daha sonra açı değerini yazmak suretiyle ya da tıklamak suretiyle istediğiniz açıda parçanızı döndürebilirsiniz. Evet, bu dersimizde de sizlere temel rotate komutundan bahsetmiş olduk. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.